Buraya gelin. Şimdi bir süreden beri oldukça tartışılan bir durum var.
Evet.
Bu bir süre lafı aslında biraz karışık bir süre. Niye karışık bir süre? Şimdi Yunanistan Ege'deki silahsızlandırmaması gereken adaları epeyce bir süredir, yani yaklaşık 25-30 yıldır düzenli bir biçimde silahlandırıyor. Buralara havaalanı yapıyor, asker konuşlandırıyor, uçak konuşlandırıyor, füze konuşlandırıyor. Türkiye buna devamlı itiraz ederdi yıllardan beri. Şimdi burada biraz Yunanistan'ın gemi azıya alma durumu var. Giderek abartmaya başladılar. Bunun yanı sıra kimliği, daha doğrusu aidiyeti tartışmalı adalar ve adacıklar ve kayalıklar diye de belirlenmiş bazı bölgeler var Ege'de. Bunlar kimseye ait değil. Yani ne oranın ne buranın gibi görünen veya bunların bazıları aslında bize ait olduğu halde Yunanistan'ın bütün bunları bir süreden beri işgal ettiği, buralara yerleşim oluşturmaya çalıştığı, en azından yerleşim izi bırakacak bir takım buraya cihazlar yerleştirildiği yolunda epey bir kıyamet kopuyor. Özellikle eski Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Sayın Ümit Yalım'ın burada uzunca bir süredir sosyal medya ve kendi internet imkanlarıyla kopardığı bir yaygara var. Haklı bir yaygara. Diyor ki kardeşim niye buna kimse bir şey demiyor? Bu konuda Türkiye neden haklı tezlerini veya haklı bu tezleri, onu da bilmiyorum tabii, siz daha iyi bileceksiniz. Haklı tezlerini niye öne sürmüyor? Niye Yunanistan'ın buradaki yayılmacı ve hukuk dışı tutumuna karşı bir tavır göstermiyor? Niçin topraklarımızın veya Yunanistan'a ait olmadığı en azından kesin olan toprakların işgaline izin veriyor?
Evet, siz tabii 1 milyon dolarlık sual sorup öyle 5 dakikada cevap beklemeyin.
Ve 6 dakika.
Bakacağız. Birincisi Ege Adaları'nın boyu posu olan Ege Adaları'nın, yani gerçekten Yunanistan ve Türkiye için anlam ifade eden Ege Adaları'nın, ki bunları Boğazönü Adaları ve İzmir'in karşısındaki adalar diye düşünürsek, bir de aşağıya 12 adaları koyarsak, bu üç grup ada 1923 Lozan Antlaşması'nın 12 ve 13. maddeleriyle esaslı bir şekilde ve 1947 Paris Antlaşması'nın 14. maddesiyle esaslı bir şekilde silahsızlandırılmak şartına dayalı olarak egemenlikleri devredilmiştir. 23 adadan 16 tanesi şu an silahlandırılmış durumda, sizin de belirttiğiniz gibi. Ve bu silahlandırılan adalar bir egemenlik sorunu Ege'de yaratmaktadır. Yani egemenliğinin verilmesi şartını Yunanistan ihlal ettiği için bu adaları Yunanistan kaybetme riskiyle karşı karşıyadır. Bunun Yunanistan'a akıllı bir şekilde hatırlatılması gerekmektedir. Hatırlatılıyor mu? Hatırlatılıyor. En son Savunma Bakanımız bu konuyu hatırlattı kendilerine. Ama ondan önce 1969'da, 1970'te, 1975'te verilmiş 3 tane notası var Türkiye'nin. Arkasından Paris Antlaşması'nın imzacıları davet edip Yunanistan'ın bu konuda yaptığını yanlış olduğunu Yunanistan'a söylemelerini istediği notaları var. Dolayısıyla Türkiye 1969'dan hatta 64'ten beri bu adanın silahlandırılması olmasının Sorun yarattığını söylüyor idi. Şimdi ne söylüyor? Artık bu adaların sahipliği el değiştirecektir söylüyor. Bu durum sürerse bu adaların sahipleri Yunanistan olmayacaktır söylüyor Türkiye. Satır aralarında bunu görüyoruz. Aslında tamamını da okuyalım. Olmamalıdır da. Yunanistan ya 6 ay içinde örneğin bir nota almalı, ya 6 ay içinde bu adaların silahlarının tamamını söküp tarafsız müşahitler önünde ülkeden götürdüğünü ispatlamalı veya Türkiye adaların egemenliğini tanımamalı, Yunanistan'a egemen olduklarını tanımamalı ve bunun sonucu olarak da buna yansıyan Ege sorunları da tabii karasular olsun, kıta sahanlığı, ekonomik bölge, hava sahası, Fırat'tı, yansındır. Bunların hepsi de bundan dolayı etkilenmeli. Birinci nokta bu. Burada Yunanistan çok büyük bir hatayı çok uzun zamandır yapıyor. Aynı sizin o okuduğunuz arkadaşınızın size gönderdiği şımarık davranışın içinde bulunuyor. Ama bu bir maksimalist politikanın bir parçası olarak yapılıyor. Ve bu geçmişte etnik eteryalarla, Rus Ortodoksluğuna dayanarak, Çar'a dayanarak, İngiliz Fransızlara dayanarak yapılmış kazanımları tekrar kazanım haline getirir mantığına dayanıyor. Ama şunu görmüyor. Yunanistan Türkiye'ye saldırdığında nüfusu 7,5 milyondu, Türkiye'nin 12,5 milyondu. Yani hala o günlerde yaşıyor. Bu bir hayal dünyası. Yani 83 milyonluk, yarın 100 milyonluk bir Türkiye, yani Yunanistan'ı silahsız yok eder. O kadar büyük bir güç. Siz de artmayan bir nüfusla hala kemirmeye çalışıyorsunuz Türkiye'nin haklarını, çıkarlarını. Dolayısıyla Yunanistan burada büyük hata yapıyor. Gelelim 18 ada meselesine. Şimdi 1995 Aralık ayında Figen Akat isimli gemi karaya oturuncaya kadar Kardak ve benzeri adalarla ilgili hiç kimsenin bir fikri yoktu açıkçası. Yani kamuoyunun bir fikri yoktu. Sonra bu konu şekillendi. İki ülke savaşın eşiğine geldi ve Başkan Clinton'ın gece müdahalesi esnasında Türkiye savaş kararını almıştı. Türkiye, ben denizde Muharip Birlik Komutanıydım. Savaş kararını biz gemilere kadar eriştirmişti. Yani o andan sonra bu adalar Yunanistan elinden çıkmak üzereydi. Fakat araya Clinton girdi. Bu işin sulh yoluyla çözülmesi konusunda Sayın Deniz Baykal, Sayın Çiler bunlara yardımcı oldular. Bu kriz yatıştı. Peki sonra ne oldu? Sonra o andan itibaren bu adaların benzer statüdeki kavramları incelenmeye başlandı. Nerelerde? Dünyanın bütün arşiv merkezlerinde. Mesela Admiralty'de, mesela Monaco'da, mesela benzeri yerlerde. Ve bütün belgeler ortaya çıkarıldı. Şu görüldü. Adaların sayısı Kardak ve yanındaki adadan ibaret değildi. Adaların sayısı 152 taneydi. Şimdi bu kritik zaman diye bir şey var. Uluslararası hukukta kritik zaman. Kritik zamandan sonra yapılan işlemler hukuki meseleyi hukuki olarak çözmekte anlam taşımıyorlar.
Kritik zaman burada Figen Akat gemisinin orada karaya oturduğu andır. Yani 1995 Aralık ayının son günleri. Ondan sonra Yunanistan orada yaptığı kilise, Cumhurbaşkanı ziyareti, askeri birlik konuşlandırma, restoran açma, otel açma, bunların onlara hukuken bir kazanımı yoktur. Türkiye'nin bu adalarla ilgili tezi Lozan Anlaşması'nın 16. maddesinde ruhunu bulur. Ve bu anlaşmayı Türkiye o maddeyi kullanmasından sonra uluslararası yargı kararı da Türkiye gibi o anlaşmayı kullanmıştır. Yani Lozan 16. maddesinde Türkiye'nin iddiasını uluslararası yargı bambaşka iki ülke Eritre, Yemen arasındaki bir davada ele almış ve Türkiye'nin düşündüğü gibi yorumlamıştır. Dolayısıyla Türkiye'nin hukuki tezi güçlüdür. Şimdi gelelim işin siyasi yönüne. Şimdi uluslararası bir sorun üç aşamada kendisini gösterir. Birinci aşama sorunun ortaya çıkışıdır. 1995 Aralık. İkinci aşama sorunun uluslararası tanıtımının sağlanmasıdır. Bu süreç 2002-2016 yıllarında yapılan 14 yıllık istikşafi görüşmelerde Türk-Yunan görüşme konularından en önemlisi olduğu Türkiye tarafından biliniyor. Defalarca masaya getirildi ve bu istikşafi görüşmelerde Ege'deki aidiyeti anlaşmalarla Yunanistan'a verilmemiş adı adacık ve kayalıkların bir egemenlik sorunu olduğu Yunanlar tarafından sonunda anlaşılmıştır. Demek ki problemin ikinci safhası da bitti. Şimdi geliyor üçüncü safhası. Yani nasıl çözülecek? Ama nasıl çözüleceğini ele almadan önce daha büyük sorularımız var Ege'de. Biraz evvel saydığım silahlandırılmış adalar. Yani 16 adanın egemenliğinden Yunanistan vazgeçecek mi yoksa adaları silahsızlandıracak mı? Bakın bu 16 ada 152 ada adacıktan çok daha büyük bir coğrafyayı kapsıyor Ege'de. Sonra başka şeyler var. Biraz önceki ilk oturumda 6 milden de Ege'de 6 mile çıkarırsa, 3 milden 6 mile çıkarırsa karasuları savaş sebebi sayılır dendi. Gerçek o değil tabii. 3 mil karasuları Yunanistan tarafından 1936 yılında 6 mile çıkarıldı.
Evet.
Türkiye'de 1964'te 6 mile çıkardı. Sonra bu kasus belli ortaya çıkarıldı 1995 yılında. Ve dolayısıyla şimdi 12 mil tartışması yürüyor iki ülke arasında. İradelerin örtüşeceği bir süreye kadar. Ama Türkiye'nin 6 mil meselesini çözmüyor Türkiye'nin. Türkiye'nin 3 mille çözmesi ihtiyacı var Ege'deki sorunlarını. Yani Türkiye Ege'de 1923'te neyse statiko, o statüko şartlarında bir dengenin oluştuğunu düşünüyor. Bu statükoyu bozan iki şey var. Uluslararası hukuktaki gelişmeler ve Yunanistan'ın 16 tane adayı, 23 adanın 16'sını silahlandırmış olması. Bu iki statükodan geri dönüş yapılırsa Lozan barışı Ege'de hakim olur. Yapılmazsa Türk-Yunan sorunları Ege'de güçlünün sonuç alacağı bir yere doğru evrilir ve bu noktada Türkiye amaçlarına maalesef Maalesef can yakarak ulaşmak zorunda kalır. Bunu da hiç kimse kalben benimsemez. Çünkü